Bu kadar zor olacağından hiç bahsetmemiştin. Her şeyin bu kadar ters gidebileceğinden. Bir değil bin cephede savaşmamız gerekeceğinden. Ya bu kez başaramazsak?
Kimse bir günde kahraman olmaz Zeynep. Sinan bu şehrin silüetini çizmeye bir ömür verdi. Fatih İstanbul'u almak için yıllarca doğru zamanı bekledi. Sen muhafızın yanında yürümeye devam ettiğin sürece bu şehirdeki milyonların sırtı yere gelmeyecek. Ve Hakan gücünün bilekten değil, buradan geldiğini anlayacak. İşte o gün hepimiz çok büyük zorluklara göğüs gereceğiz. Hadi git. Muhafız seni bekler.
Sizin için ne yapabilirim?